Arkadaşlar hepinize selamlar. Biz bayağıdır yan yana görmüyorsunuz bizi. Böyle bir şey mi oldu, aranızda bir şey mi geçti vesaire diye. İkimizin de gerçekten hani önemli işleri var. Murat olsun okula gidiyor. Ben olsun üniversite son sınıf olduğum için belirli problemlerim var. İki üniversite falan diye. Dedik sizin bu sorularınızı boş çıkartmadım en azından. Güzel bir video çekelim. H4RDBULL ve moderatörü birbirine bilenmedi aslında <laughs> hiçbir şekilde.
<laughs>
<laughs> Sadece dostluk maçı yapacağız. Normalde VS attığımız falan yok.
Yani.
Sadece yani.
Yani diyecek başka bir şey yok.
Vereyim. Vereyim ben hazırımı.
Ben moderatörün biraz kafasına vurayım ya. Ha? Chat.
Ben şarkımı açayım da bahanem olsun en azından.
Hayır hayır.
Falan derim. <laughs>
Ben ses kasarım, haberin olsun.
O zaman dur. Gençliğimde yaptığım hareketleri yapayım bari dur.
Hazır mısın? Çıkacağım basiden.
Çık.
Orçun. Bebeğim.
Ha. Daha bir tane vurdum, dur sakin. <laughs> Üçte falan laf ettim.
<laughs> Açtım. Vallahi açtım. Orada değilim.
Ya aşağı düşecektim ya. Düşemedim. Bu arada yeni ünvan ayarladım. Sadece avuk için. Onu deniyorum şu an.
Orçun'a bir şaka yapalım ya.
Hadi.
Tam kafadan.
Nice.
Elim hiç soğuk biliyorsunuz mu? Hiç hani ilk kez girdim. İşte Orçun'un da böyle şakacıkları oluyor bazen. Bir gösteriyor bir göster. <laughs>
Her zaman gösterirsem olmaz öyle şeyler.
Tam kafadan.
Ben aşağıdayım. Allah var. Bak aşağıdayım. Tak diye kafayı yiyor.
Bu arada AUG zor geliyor biraz. O oynadığım için. Ah. Nereye girdin Allah aşkına?
Açtı diyorum ya bak nasıl kaçırmıyor bak. Zıp zıp diye.
Bu arada arkadaşlar yakın zamanda güzel bir yayınımızla ve 2000 takipçi özel çekilişimizle aranızda olacağız. Ancak bunun süreci şudur budur bugündür diyemeyiz. En önemlisi boş vakitlerimizi ayarlamamız ve maddi durum en önemlisi de. O yüzden takipte kalın. Videolarımızı yanında bulunan böyle ufacık bir zil sesi var. Ona bastığınız zaman her zaman sizinleyiz.
Okullar da açıldı. İşte ben konuştuğum zaman vuruyor. <laughs>
Ben konuşarak da vurabiliyorum bu arada.
Bak şuradan çıkacak yine bak.
Tam kafadan.
GT desteği. <laughs> Desteği gördün mü?
Aa yok böyle eritme. İtiraz ediyorum. Lütfen.
<laughs> Saçmalamaz mısın Cemile? Güneş gibi. Kaç canım var?
Ya 29.
Güzel güzel.
Bir de güzel diyor. <laughs>
Ya sen shift mi basıyorsun?
Kask koruması.
Canın kaç. Kaskı da uçtu ya adam.
<laughs> 35. 35 al.
<laughs> Kırdın kırdın.
Hep de orada yakalanıyorum. Bakın şimdi tek atacağım. Seyret.
Ve tek yedi.
Tam kafadan.
Vuruşa gel. Ben de ondan keyif alıyorum.
Ben ne diyeceğim, ne deyip demeyeceğim, ne anlatacağım ha.
<laughs>
Kafa avcısı.
Ha kökle. <laughs> Kökle de.
Açtı diyecek şimdi. Allah'tan videodayım. Anam. Bir de sis atıyor bak.
Nasıl hareketlere var hareketlere.
İki kişi.
Bir yayın patlatırız ya bir ara.
Bugün mü?
Bugün olabilir aynen.
Ya of, eğimimi tutamıyorum abi, çok kayıyor. Tabi makroyu bırakınca AUG'da biraz zorlanıyorum. Ama şu an Orçun'un canı 60 falan.
Kask koruması.
80'di bu arada.
Pardon. Peki. Nereden sıkıyorsun lan? Baho. Peki.
Tam kafadan.
Salak mısın Cemile?
<laughs> Bırak vuruyorum.
Ne güzel, <laughs> ne güzel seriye bağlamıştım.
Kask koruması.
İki kişi. Ya kaskı gördün mü? Allah aşkına kaskın gitti ama.
Bakın çocuklar, demin burada bunun kaskı attı. Ben bir şey demedim. Benimkisi atınca yok şu desteği o desteği. <laughs> Yılda bir kere koruyor. Ah!
3 kişi.
Korudu.
Vallahi elim bozuldu. Elim bozuldu.
Seriye bağladım birader. <laughs>
Şimdi geliyor.
Ya ama duvar arkasındayım.
Ben direkt burayı random sıkıyorum. Sen çıktığın zaman otomatikman mermi sende oluyor.
Tam kafadan.
Mesela böyle işte arkadaşlar.
Aa, kanka üstten çıkacaksın sandım biliyor musun? O kutuya saklandın sandım.
Her zaman ezberleri bozmayı severim.
Tam kafadan.
Ana.
Anlıyorum.
Videodayız diye şu an bir şey demiyorum. Video sonu sıkıntı yok arkadaşlar. <laughs> Video sonu güzel şeyler olacağından eminim.
Anlıyorum.
Kafa avcısı.
Hareketlere bak lan.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ha, diğer moderatör de geldi.
Ne oluyor?
Videodayız kanka. İşte, eyvallah.
Kolay gelsin.
İşte bak zoomsuz biraz sıkıntı yaşıyorum.
Ya.
Nerede bu? Bir yere girdi var ya. Kaskı uçtu. Uçtu değil mi?
Kask koruması.
Evet kaskım uçtu.
Aha gördüm seni. Orçun nereye saklanıyorsun?
Oy!
Sen inandın mı buna?
Kask koruması.
Sana bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Videodan keserim ben onu.
Arkadaşlar Murat'ı acile kaldırıyoruz şu anda. Bayıldı.
<laughs>
Katil durdurucu.
Ben kaçarım ki Basi'ye.
%90'ı kaçmaktır net.
Tam kafadan.
Ya karşıdan bekliyordum. Helal.
Ya. Bursa çocuğuyuz, her yerde kapışırız.
Ya. Tamam ayol. Sakin. Gel. Gel.
Kafa avcısı.
Ha.
Gel dedin, geldik kral.
O manada. Tamam.
<laughs>
O mana. <laughs>
Oyna avuk oyna.
Tamam. Yeter ki iste bebeğim.
Geliyorum.
Peki prenses.
<laughs> Ya. Acaba kaçsam mı ya? Son 10 saniye kalmış zaten. Zorlamanın bir anlamı yok. Kaçıyordur şimdi Orçun. Son 5 saniye.
O...
<laughs>
Peki prenses.
Yani güzel. Bence güzel, eğlenceli bir içerik çıktı. Bu sırada da sorularınıza cevap da gelmiştir.
Güzeldi ya.
Ne yapalım Orçun, kapatalım mı burada? Son bir konuşmanı yap kanka, ondan sonra kapatalım.
Tabii. Yani hepinizi çok seviyorum. Bazen chatte oluyorum, bazen olamıyorum. Ama elimden geldiği kadar Murat'la diyaloğum çok tek derecedir. Her gün zaten birbirimize görüşürüz. Birbirimize güler eğleniriz. Hani bu sorularınıza cevap olmuştur umarım. Hatta zaten aynı klandayız. <laughs> Beraber oynuyoruz.
<laughs>
O yüzden hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Ben diyecek bir şey kalmadı zaten. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Böyle kapatayım ben de. Bay bay.